Evet arkadaşlar, Teknosa'dan çekirdek kahve öğütücüsü sipariş verdik. Markası Russell Hobbs. Aynı ürün Tchibo mağazalarında da var ama bitmiş orada. Bize Teknosa'dan sipariş verdik. Bir açıp bakalım nasıl bir ürün. Evet. İçinden faturası çıkıyor. Hemen şöyle. Ürün şöyle güzel. Vakumlu ambalajında. Russell Hobbs marka. İçine bakalım. Güzel vakumlu ambalajlanmış. Çekirdek kahve makinesi. Biraz zor. Çok sağlam bir ambalaj yapılmış. Su geçirmiyor, hava geçirmiyor. Şu şekilde. Bakalım. Sağlam bir kutusu var. Orijinal. İçinden kutunun garanti belgesi, kullanma kılavuzları var. Onun dışında ürünün kendisi var. Onu bir açıp bakalım. Şu şekilde sağlam güzel ambalaj yapılmış. Malzeme şu şekilde. Alt tarafında çekirdek öğütülen hazne. Üst tarafta çekirdek konulan hazne.
Yan tarafta çekirdeğin incelik kalınlığına göre ayar yapılan, büyük ihtimalle filtre kahve, kağıt filtre için orta ayarda ki ayar sunuluyor. Şurası 2, 3, 4, 6, 8, 10, 12 bardağa kadar kahve yapımı sunabiliyor. Başka da bir şey gözükmüyor. Evet arkadaşlar, şimdi kahve öğütme aşamasına geçeceğiz. Fişini taktık. Her şey hazır gibi gözüküyor. Şurası değirmeni. Bakalım nasıl çekecek. Şimdi Etiyopya kahvemizi nasıl öğütüleceğine bakacağız. Çekirdek kahvemizi haznesine istediğimiz miktar koyabiliyoruz. O zaten kendisi bardak ve kalınlığını otomatik olarak kendisi ayarlıyor diyor. İncelik ayarını biz ilk defa yapacağız. Makineyi ilk defa yeni aldık. İncelik ayarını orta ayar, kağıt filtre gibi böyle düşünüyoruz. Bakalım incelik ayarı nasıl olacak. Ortaya getirdik. Tam ortaya. Şuradan incelik ayarı kalına doğru gidiyor. Büyük ihtimalle şu en küçük noktalar Türk kahvesi, espresso, yukarı doğru kağıt filtre kalın diye gidiyor. Şu bölge 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12'ye kadar gidiyor. Bardak sayısını ifade ediyor. Biz şöyle 6 bardak gibi, burası biraz sert hafiften, 6 bardak gibi yaptık. Orta kapağı tabi takmadan çalışmıyor. Emniyet olarak kapağı takmadan çalışmıyor. Ve ortadaki start tuşuna basıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu anda içeriye bir miktar kahve koymuştuk. O altı şöyle altı bardak şeklinde bize öğütümünü yaptı. Diğer kahveleri içinde bıraktı. İstediğiniz zaman istediğiniz kadar kahve öğütmeye devam edecek. Ortalığı müthiş bir kahve kokusu sardı. İçini çıkarıyoruz. Ayarına bakıyoruz. Ortadaki şu orta seviye arkadaşlar. Orta seviyeye getirdiğimiz kahve ayarı şu şekilde. Şu şekilde. Kağıt filtre için birazcık kalın çekilmiş. Tabii bir önceki ayarlara getirirsek biraz daha iyi olacak. Arkadaşlar, ortadaki ayarda çektiğimizde bir önceki ayarda kahve çekirdekleri homojen dağılmıştı ama kalınlığı biraz şeydi, kalındı. Şimdiki çektiğimiz ayar sıfırdan yaklaşık 15 derecelik ayar. Biraz daha incelttik. Bu ayarda çektiği kahve biraz daha kahve kağıt filtreye daha yakın. Şu şekilde. Kağıt filtreye daha yakın bir ayar. Bu ayarı tercih ederseniz daha kullanışlı olacak.